Evet sevgili seyirciler, şu anda Maltepe'deyiz. Modern bir ilçenin önündeyiz şu anda. Bir rezidansın önündeyim. Her şey güzel olacak denilmişti. İnsanlardan bu şekliyle o istenmişti. Maalesef güzel olan bir şey görmüyoruz. Yanımızda bir hanım kardeşimiz de var. Merhabalar.
Merhaba, Zümra ben.
Görüntüleri görüyorsunuz.
Ee, ben doğduğumdan beri burada oturuyorum. Maalesef her şey çok güzel olacak dediklerinde bu görüntüden kurtulacağımızı sanmıştık. Ama sizin de gördüğünüz üzere hala aynı. Bütün sokaktaki çöpler bu şekilde aslında. Şu e, geri dönüşüm kutularından bile e, geri dönüşüm malzemelerini çalıyorlar. Buna da hala bir çözüm bulmadılar. Yani umarım en yakın zamanda çözülür. Çünkü kokusu da çok rahatsız edici. Hayvanlar sürekli dağıtıyor. Daha kötü bir e, görüntü çıkıyor maalesef.
Hanımefendi, ben çok özür dileyerek yaşınızı sormak istiyorum.
Ben yirmi yaşındayım.
yirmi yıl hiç çöp gördünüz mü? Daha önce hiç böyle bu durumda olan bir İstanbul'u gördünüz mü?
Hayır.
Burada yaşıyorsunuz.
Hayır, görmedim gerçekten.
E peki oylar istenildi, her şey güzel olacak denildi.
Ee, yani bu bilmiyorum, ben açıkçası pek inanmamıştım. Çünkü her şey aslında böyle söylenen hiçbir şey olmadı. Mesela öğrenciler için de çok şey söylenmişti ama onlar gibi bunlar da düzelmedi maalesef.